Havacılığın Adresi Türkiye'de bu hafta ilk seri üretim sonrasında Rus ordusuna teslimatı yapılan beşinci nesil savaş uçağı Su elli yedi hakkında bilgi aktaracağız. Hazırsanız konunun ayrıntılarına bakalım. Seri üretimden çıkan ilk Sukhoi Su elli yedi, beşinci nesil av bombardıman uçağı Güney Askeri Bölgesi'nde bulunan bir alaya teslim edildi. iki bin on dokuz yılında Rus Savunma Bakanlığı ile Sukhoi firması arasında imzalanan sözleşmeye göre NATO kod adı Felon olan Su elli yedi savaş uçağının toplamda yetmiş altı adedinin iki bin yirmi sekiz yılına kadar Rus ordusuna teslim edilmesi gerekiyor. Su elli yedinin NATO kod adı suçlu, cani, zalim anlamına gelen Felon olarak belirlenmiş. NATO kod adı, NATO üyesi ülkelerde Sovyet ve Çin savaş uçaklarını belirtmek amacıyla kullanılan üye ülke dillerinden bağımsız bir isimlendirme sistemi. NATO üyesi ülkelerde farklı dillerde konuşan üyeler arasında iletişimi kolaylaştırmak için kullanılan bu sistem gizli bir sistem de değil. Uçak modelleri nasıl isimlendirilir adlı sunumda A B D üretim uçaklarda kullanılan F kısaltmasının fighter yani savaşçı isminden geldiğini açıklamıştım. NATO tarafından Rus ve Çin uçaklarına verilen isimlerde de aynı sistem kullanılmış. Çin ve Rus fighter savaş uçaklarının tanımlanmasında F ile başlayan İngilizce ifadeler kullanılıyor. Örneğin MiG yirmi beş için Foxbat, Su yirmi yedi için Flanker ve MiG yirmi dokuz için Fulcrum ifadeleri kullanılıyor. Daha önce PAK F A ve T elli yedi adını taşıyan Su elli yedi uçağının seri numarasının elli yedi olarak belirlenmesinin de tesadüf olmadığı havacılık alanında konuşulan bir konu. F yirmi ikinin yirmi ikisi ile F otuz beşin otuz beşinin toplamı elli yedi ediyor. Yani Rusya bu isimle bir nevi F yirmi iki ve F otuz beşin tüm özelliklerini Su elli yedide topladım demek istiyor olabilir. Su elli yedi tarafından yapılan hava manevralarına baktığımızda aerodinamik uçuş özelliğinin çok iyi olduğu açıkça görülebiliyor. Uçak sanki havada dans ediyor. F otuz beşlerde olmayan süper manevra kabiliyeti Su elli yedinin öne çıkan bir dizi özelliği arasında yer alıyor ve zor anlarda ya da müdahale anlarında savaş uçağını kullanan pilota büyük kolaylık sağlıyor. Su elli yedi ile arkanızdaki uçakla bir anda karşı karşıya gelmek mümkün. Su elli yedinin dikey stabilizelerinin tamamen hareketli olması ve thrust vectoring özellikli motor kullanıyor olması Su elli yedinin manevra kabiliyetini artıran özellikler arasında yer alıyor. NATO tarafından Su elli yedinin zalim olarak isimlendirilmesi de bu yüksek manevra kabiliyetinden geliyor olsa gerek.
Rusya için ürettiği savaş uçaklarıyla tanınan Sukhoi firması, Rusya'nın ilk beşinci nesil savaş uçağı olma özelliğini taşıyan Su elli yedi uçağını seri üretim bandından çıkardı. Su elli yedi ilk uçuşu sonrasında Rus ordusuna teslim edildi. Rus haber ajansı TASS'ın aktardığına göre teslim edilen Su elli yedi, hipersonik silahları test etmek için Güney Askeri Bölgesi'nde Akhtubinsk'teki Devlet Uçuş Test Merkezi'nde kullanılacak. Havacılık ve Uzay Kuvvetleri için seri üretimden çıkan dört jetin de iki bin yirmi bir yılında teslim edileceği belirtildi. Rusya Savunma Bakanı daha önce yaptığı bir açıklamada iki bin yirmi dördün sonuna kadar yirmi iki adet Su elli yedinin envantere katılmasını beklediklerini belirtmişti. İlk uçağın teslimatının iki bin on dokuz yılında yapılması bekleniyordu ancak aynı yıl Aralık ayında Su elli yedi test uçuşu esnasında düştü. Rus kaynaklar kazaya uçuş kontrol sisteminin neden olduğunu ifade etmişlerdi. Platformun seri üretim hızını artırmak isteyen Rusya son olarak fabrikaya eklenecek üretim hattı için montaj optimizasyonuna başlamıştı. Rus Hava Kuvvetleri'nin vazgeçilmezi Sukhoi tarafından geliştirilen Su otuz, Su elli yedi ve Su otuz dört tipi uçaklar aslında eski Su yirmi yedinin bir çeşididir. Ancak Su elli yedi tamamen kendine özgü yeni bir tasarımdır. İlk olarak Ocak iki bin onda uçan Su elli yedi, azami havada kalış süresi, savaş yükü, kalkış ağırlığı gibi özelliklerinin yanı sıra hayalet radar sistemi, farklı özelliklerdeki sensörler, ileri manevra kabiliyeti ve performansıyla Rus envanterindeki yerini almış oldu. Beşinci nesil yani hayalet olma özelliğine sahip Su elli yedi, çift motorlu ve tek pilotlu bir uçak. otuz yedi ton azami kalkış ağırlığı bulunan uçak saatte iki bin altı yüz kilometre azami hıza ve yirmi bin metre irtifaya çıkabiliyor. Su elli yedi karşılaştırıldığı F otuz beşe oranla daha fazla mühimmat taşıma kapasitesine sahip. Su elli yedilerde Centerline'da bulunan mühimmat taşıma haznelerinin yanı sıra sağ ve sol kanat altında da mühimmat taşıma hazneleri yer alıyor. Sovyetler Birliği ekolüyle harmanlanmış Su elli yedi uçakları ya da diğer adıyla T elli yedi, aktif faz dizili radar ve sensör füzyonu gibi gelişmiş aviyoniklere sahip. Takviyesiz süpersonik uçuş özelliği olan Su elli yedi, gelişmiş çift motorlu bir hayalet savaş uçağıdır.
Thrust Vectoring özellikli A bir kırk bir F bir turbofan motoru kullanan Su elli yedilerde Item yüz on yedi motoru kullanılıyor. İkinci aşamada iki bin yirmi iki yılından itibaren daha gelişmiş Item otuz motorlarının kullanılması planlanıyor. Su elli yedilerde Obninsk Araştırma ve Üretim Şirketi Teknolojiya tarafından yeni geliştirilen ve görünmezlik sağlayan camla donatıldığı basında yer alan bilgiler arasında. Şirketin yetkililerinin aktardığına göre yeni geliştirilen kanopi, mürettebatın elektromanyetik, ultraviyole ve kızılötesi radyasyonun yanı sıra nükleer patlama kaynaklı ışık radyasyonunun etkilerinden korunmasını sağlıyor. Ayrıca yetkililer tarafından kanopinin ağırlığının iki katı azalmasına rağmen camın darbe mukavemetinin arttığı ifade ediliyor. Burada özellikle genç dinleyicilere şu konuda bilgi vermekte fayda var. Bu haberlerin kaynağı büyük oranda Rus haber ajanslarına ait. Mesela bu ifadede kanopinin nükleer patlama kaynaklı ışık radyasyonundan pilotu koruduğu ifade edilmiş. Bu ifadeler psikolojik harekatın bir parçası olabilir. Savaş aletleri asıl başarılarını gerçek harekat ortamında elde ederler. Örneğin ülkemizde üretilen İHA'lar Azerbaycan'ın Ermenistan karşısında başarısında kilit rol oynadı. O nedenle Su elli yedinin bazı özellikleri ilerleyen yıllarda ortaya çıkacaktır. Su elli yedi projesinde Rusya'nın yaşadığı mali sıkıntılar nedeniyle gecikmeler yaşanmıştı. Rusya bu sorunların üstesinden gelebilmek için Su elli yedilerin pazarlanması için de yoğun çaba sarf ediyor. Hatta F otuz beş projesinin askıya alınması sonrasında Rusya tarafından Türkiye'ye Su elli yedi satışı konusunda da girişimlerde bulunulmuştu. Cezayir, Rusya'dan Su elli yedi savaş uçağı satın alacak ilk ülke oldu. Cezayir on dört adet Su elli yedi için Rusya ile iki milyar dolar değerinde anlaşma imzaladı. Böylelikle Cezayir Hava Kuvvetleri Rus yapımı Su elli yedi savaş uçağının ilk müşterisi oluyor. Cezayir Savunma Bakanlığı tarafından da Rusya Savunma Bakanlığı ile yapılan görüşmeler çerçevesinde yaklaşık iki milyar dolar değerinde yeni nesil Su elli yedi savaş uçağı satın alması konusunda anlaşmaya varıldığı doğrulandı. Polit Rusya Haber Ajansı, bu anlaşma Cezayir'i Temmuz iki bin on dokuzda seri üretime geçen yeni nesil Su elli yedi savaş uçağının ilk yabancı müşterisi yapıyor ifadelerini kullandı. Beşinci nesil görünmezlik özelliği taşıyan F yirmi iki, F otuz beş ve Çin üretimi J yirmi uçaklarıyla kıyaslandığında en iri uçağın Su elli yedi olduğu açıkça görülebilmektedir. Uçağın boş ağırlığı on sekiz tondur. Diğer uçaklarla kıyaslandığında daha büyük olmasına rağmen daha hafif tasarlandığı görülmektedir. F otuz beşte iki motorlu olsa hemen hemen aynı ağırlıklarda olacaktır.
Su elli yedinin dahili yakıt kapasitesi on bin üç yüz kilogramdır. Yakıtın fazla olması menzilin artmasını sağlıyor. Görünmezlik özelliğiyle çok uzun mesafelere uçabilme anlamına gelen dahili yakıt kapasitesine baktığımızda A B D yapımı beşinci nesil uçaklara kıyasla önemli bir avantaj elde edilmekte olduğu görülüyor. Su elli yedi uçağının hızına baktığımızda iki Mach yani ses hızının iki katına çıkabildiği görülüyor. Zaten F yirmi ikilere karşılık olarak üretilen Su elli yediler F yirmi iki ile aynı hızlara ulaşabilmektedir. Soğuk Savaş yıllar önce bitmesine rağmen Doğu ve Batı bloğu arasındaki teknoloji savaşı halen kendini hissettirmeye devam ediyor. Su elli yedilerin seri üretime geçmesine rağmen halen bazı eksiklikleri gidermek için çalışmalara devam edildiği biliniyor. Benzer şekilde A B D üretimi F otuz beşlerde de tam operasyonel geliştirme çalışmaları tamamlanamadı. A B D Savunma Bakanlığı muharebe testlerinin gecikmesi nedeniyle F otuz beş uçaklarının tam kapasite seri üretim kararını askıya aldığını açıkladı. Pandemi ve teknik sorunlar nedeniyle F otuz beş uçaklarının tam kapasite seri üretimine başlamasının süresiz olarak ertelendiğini belirten yetkililer, düşük hızlı seri üretimin ise planlandığı şekilde devam ettiğini vurguladılar. Dikkatinizi çekmek istediğim husus Su elli yedinin ilk uçuştan seri üretim aşamasına gelmesi on bir yıl gibi bir sürede gerçekleşiyor. A B D'nin de tam operasyonel kabiliyet kazanmış F otuz beşleri üretmesi için halen zamana ihtiyacı var. TUSAŞ tarafından bu kadar kısa sürelerde T F X projesine ilerleme kaydedilmesi büyük başarı. Umarız aynı hızla devam ederek hem Doğu hem de Batı bloğunun karşısına yerli üretim T F X uçağımızı çıkarırız. Rus üretimi beşinci nesil savaş uçağı Su elli yedi hakkında kısaca anlatılabilecek hususlar şimdilik bu kadar. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.